Selam dostlar, haftalık bültenle birlikteyiz. Haftalık bültende her zaman olduğu gibi Borsa İstanbul'a BIST 100'den başlayarak alt endekslere, altın, bitcoin ve yurt dışı endekslere bir bakacağız. Hızlıca bir tarama yapalım. Son hafta borsa ile ilgili iki tane önemli haber geldi. Neydi bunlar? Bir tanesi bankaların enflasyon muhasebesinden muaf tutulacağı ile ilgiliydi 2025 itibariyle. Diğeri de BIST 50 hisselerinde açığa satış yasağının kalkması. Bu iki tane haber geldi ve genelde olumlu karşılandığını gördüm yorumlardan. Hatta hani borsada bir rally tetikleyeceğini, yeni zirveler getireceğini genelde bunlar yazılıyordu. Şimdi benim yaklaşımımı az çok biliyorsunuz artık. Grafikler üzerinden ilerliyorum ve benim için haber değil, fiyatı ne tepki verdiği, habere ne tepki verdiği önemli. Dolayısıyla sadece grafikler üzerinden yorumlamaya devam edeceğim. Bu haberlerin ne anlama geldiğini bilmiyorum. Grafikler eğer bu haber olumlu bir yorum getirmişse benim için de olumludur. Olumsuz yorum getirmişse benim için olumsuzdur. Şimdi biz neredeyiz arkadaşlar, ona bir bakalım. Yani bu haberdi, teknikti. Bunları bir konuşalım. Trader olmanın gerektirdiği bir ne var? Disiplin gerektiriyor, değil mi? Çoğu insan da bundan muzdarip. İşte ya ben disiplini sağlayamıyorum. Ne yapacağımı biliyorum ama işte zamanı geldiğinde yapamıyorum. Biraz daha disiplinli olsaydım keşke şunu yapabilirdim, bunu yapabilirdim. Öncelikle bu gibi şartlar sizin disiplininizi test eder. Yani duyduğunuz habere inanarak mı işlem yapıyorsunuz yoksa grafiğe bakarak mı? Eğer teknik bir tradersanız bir kere bu ayrımı çoktan yapmış olmanız gerekiyor. Yani sadece tamam, o zaman sadece grafiklere bakmam gerekiyor. En azından şunu diyebilmeniz lazım. Yani az önce başta söylediğim haberin ne olduğu benim için önemli değil. Haberin grafiklere olan etkisi benim için önemli. Grafikler piyasa haberi olumlu karşılamışsa benim için olumludur. Ne kadar kötü görünürse görünsün. Aynı şekilde haber ne kadar iyi görünürse görünsün, grafikler aşağı düşüyorsa haber demek ki olumsuz bir habermiş diye bakmanız gerekiyor. Bu ayrımı net bir şekilde yapmanız lazım. Bu gibi durumlar sizin disiplininizin test edildiği durumlardır arkadaşlar. Yine teknik disipline bağlı kalarak grafiklerin ne gösterdiğine bakarak karar vereceğim ve ona göre yorumlar yapacağım. Öncelikle BIST 100'de bu tepeyi takip ediyorduk. Hatırlarsanız bu neydi? Low, lower high, lower low idi. Lower high. Bu tepe yani işte nereye denk geliyor? Yaklaşık 10.150'ler falan bu civar, şu civarlarda bir tepe olduğunu görüyoruz biz. İlk etapta şu bölgenin de bir arz bölgesi olduğunu, yani rafine edersek şu bölge bir arz bölgesi ama genel toplamda şuralar sıkıntılı yerler. Buraların geçilmesi gerekiyor. İşte 10.180 falan diyelim, garanti olsun. Buralar geçildikten sonra ben artık şu düşüşün tamamlandığını söyleyebilirim.
Burası geçilmeden şu gördüğümüz bu 8600'den başlayan hareket sadece bir düzeltme hareketi olarak yorumlanmalı. Teknik disiplin böyle söylüyor. Yani haberin ne söylediği, televizyona çıkan uzmanların ne söylediği, takip ettiğiniz üstadın ne söylediği önemli değil. Bu ayrımı net bir şekilde birey olarak yapabildiğiniz zaman çok başka yerlere gidebilirsiniz. Ve şu yanılgıya düşmeyin lütfen. Ya bizim borsa ne olacak? Hani bu buna mı uyacak? İşte 3-5 adamın elinde bizim borsamız. Onlar isterse götürürler. İşte tekniğe mi bakacaklar gibi düşünüyorsanız tamam, yani Borsa İstanbul'da size bol şanslar ama başka bir piyasada yaşama şansınız yok. Yani şunu gördüğünüz halde, burada geçen hafta bunu sadeleştirmiştik değil mi? Bu ok nereden geliyordu? Şurayı temsil ediyordu. Şöyle. Bu aşağısı da şu da burayı temsil ediyordu. Eğer bu yapıyı görebiliyorsanız ve buna rağmen burada long açmaya çalışıyorsanız şurada, o zaman hani belki borsada bir iki şansınız yaver gider ama başka bir piyasada yaşama şansınız yok. Yani Forex'te, emtia piyasasında, kripto piyasasında valla çiğ çiğ yerler adamı. O yüzden dirençte mal almamaya, lower high böyle tepelerde maliyetlenmemeye özellikle dikkat edelim. Bu söyledikten sonra eğer buralarda maliyetlendiyseniz buralarda satmanıza şu an gerek yok. Neden? Bir bozulma yok çünkü. Bakın hala şu trend aktif şöyle. Gösterebiliyorum. Değil mi? Şöyleydi bu hatırlarsanız. Bu da şöyle kısa bir bacak. Şu an buradayız. Şu an buradayız. Yani buraya gelmedik. Ne olabilir? Bu buraya geçebilir. Süper. Buraya geçerse buraya bir test verir. O zaman bence yine buraya test verir ve alım fırsatı olur. Bir diğer senaryo ne olabilir? Aşağıya test verebilir ve burada bir git gel durumu yaşanabilir kısa bir süre ve sonra geçilebilir burası. O zaman yine burada bir güzel risk ödül oranı çıkabilir. Kötü durum senaryosu buranın kaybedilmesi olur. Bu durumda da aşağı yönlü takip etmeye devam ederiz. Çünkü hem haftalık hem günlük artık aşağı dönmüştür. Burayı böyle takip ederiz. Bu kötü durum senaryosu. Şimdi burası böyle arkadaşlar. Yani benim için önemli olan muhtemelen pazartesi günü artık renk belli olur. Pazartesi burayı geçer ve üstünde kapatırsak hani 10.200 gibi artık tamam, bayağı bir marj açılır. Nereye kadar? 10.800'ü rahatlıkla görürüz. Sonra bakarız 10.800 gördükten sonra hani 11.000 hemen gelmeyebilir. 10.800'e doğru marj açılır diyorum. Olumlu durum senaryosunda ama buralardan hani Cuma günü mesela ben bir şey almadım. Perşembe Cuma günü bir long denemem olmadı. Tam aksine short denemelerim oldu. Başarısız oldu ama doğru olan oydu. Burada tek doğru olmayan şuydu. <laughs> Hani kendime öz eleştiri yapayım. Yani ben buradan tepeden shortlamayı falan çalıştım. Aslında neyi olması gerekiyor? Buradan bir düşüş, ardından lower high lower low ile daha güvenli bir short aranabilirdi. Ama ben ne yaptım? Biraz maceracı davranarak tepeden ufak pozisyonlar shortlamaya çalıştım. Neyse. Yaptım yanlış da söyleyeyim de herkes ona göre hani kafa yapısı ona göre otursun. BIST 100 böyle arkadaşlar. Bültenin en önemli kısmı buydu. Bundan sonrası artık destekleyeceğiz. Ne yapacağız? Bakacağız diğer endekslerde neler var. Dolar bazlı ne söylüyor? Bakın dolar bazlı daha önce işaretlediğimiz R seviyesine geldi. 250 dolar çalışmıştı. R seviyesine geldi. Yine TL bazlı ile birlikte takip edeceğiz. Buranın aşılması bizi biraz daha yukarılara doğru atacaktır. Bir diğer önemli bulduğum grafik vadeli endeks grafiği. Vadeli de buraya kadar bir marj açılabilir diye konuşmuştuk. Nereden itibaren? Şurası geçildikten itibaren buraya kadar marj açılabilir diye konuşmuştuk. Burada şöyle bir uyumsuzluk oluyor arkadaşlar. BIST 100'ün şu tepesi BIST 30 vadelinin şuraya denk geliyor. Yani işte tamam, burası aslında zaten BIST 100 şu tepedeyken vadeli burada. Şimdi bunun buraya gitmesi demek BIST 100'ün nereye gitmesi demek biliyor musunuz arkadaşlar? BIST 100'ün kabaca şuraya gitmesi demek. Biraz hem burası bir arz seviyesi hem de vadelinin de arz seviyesi. Şurası. Hani şöyle yap, kabaca bir hesap yapalım. Hani vadeli şöyle %6-7 yükselse BIST 100 de %6-7 yükseliyor galiba. Şöyle aynen. Yani neredeyse aynı yere denk geliyor arkadaşlar. Burası geçildiğinde bir sonraki durağımız, zor durağımız burası olabilir. 10.800 olabilir. Ona dikkat edelim. Yani haftaya burası geçilebilir. Hareket devam edebilir. Buraya geldiğimizde zorlanabiliriz. O da neden? Hem kendi grafiğinde bir arz seviyesi hem de vadeli grafikte önemli bir tepe burası. Lower high tepesi aynı BIST 100'de gösterdiğim gibi bu iki seviye. Yani önümüzdeki hafta bir %7'lik aslında ihtimalde var değil, yok değil, var. Ama ben önce tabii ki BIST 100'deki şu seviyenin aşılması şartıyla burası aşıldıktan sonra bu dediğim geçerli. Neyse yani bültenin aslında en önemli kısmı bence burası oldu az önceki. Az önceki söylediğimi unuttum. Bültenin en önemli kısmı burasıydı. Devam edelim. Grafiklerde ne var? Bankacılık endeksi var. Bakın şurası bir tepe. Bakın high, lower high, pardon, low, lower high, lower low diye. Burası da önemli bir tepe. İşte bu bankaların vergi neydi? Enflasyon muhasebesinden muaf tutulduğunun açıklanması haberinin açılışı tam dirençte gerçekleşti. Tam dirençte, yani bir milim bile yukarısı değil. Tam dirençte gerçekleşti. Bunun da işte teknik sebepleri var. Tam burası.
Sonra saat 10'da biraz sattılar. Gün içinde biraz aldılar. Kapanışa doğru biraz sattılar. Bir şey olmadı. Yani burası böyle sessiz sakin bir gün geçirdi aslında bankacılık. Burası evet işte bu geçilemiyor. Yani geçilemiyor derken şöyle, evet önemli bir direnç olduğu için gap'li açmasına rağmen üstüne atamadı. Burada biraz bekledi. Bu ya buranın geçilmesi haftaya kalabilir. Yani bilmiyorum, geçilmeyebilir. Anlatabiliyor muyum? Hani öyle bir yerdeyiz şu an. Öyle bir yerdeyiz. Geçilirse güzel, geçilmezse kötü. Hani şey muhabbeti, altı pahalı, üstü ucuz buranın. Sanayi endeksi de şu üçgenimsi yapıyı kırdıktan sonra, kama mı üçgen mi? Kırdıktan sonra buraya gidebileceğimizi söylemiştik. Burayı ta o zaman işaretlemiştim. Bakın burası bir arz. Oraya geldik. Sanayiye benzer bir görüntüsü var. BIST 100'e benzer bir görüntüsü var. Pardon, bankacılığın sanayiye, sanayinin bankacılığa benzer görüntüleri var. Bankacılık sanayi yatay gidiyor. Orada şu an bir durum yok. Yan tahta endeksi BIST 100 dışı da şuradaki arz seviyesine geldi. Burası bir arz seviyesi. Buraya geldi. O da bir dirençte yani. Holdingler daha iyi görünüyor. Holdingler şu direnci açtı. Bakın burada biraz takıldı, takıldı, takıldı. En son açtı. Burası biraz daha iyi duruyor. Bunun bir sonraki arz seviyesi şuralar olabilir. Şuralar olabilir. Metal eşya makina fena değil. İyi duruyor aslında. Burayı geçecekmiş gibi görünüyor. Burayı geçecekmiş gibi görünüyor. Biraz daha böyle atabilir gibi görünüyor. Ben genelde bir taradım. Biraz karışık bir görüntü var. Endekslerde bazıları iyi duruyor. Bazıları nötr, bazıları zayıf duruyor. Metal ana yatay gidiyor. Bakın range yapıyor. Lower, yani aşağıdan al yukarıdan sat tarzında bir durum var ve burada da dirence doğru yaklaşmışız. Durum böyle. Yatay gidiyor yani. Teknolojinin güçlendiğini konuşuyorduk geçen hafta. Önceki haftalarda da. Buraya da geçtikten sonra bayağı hızlandı. Artık buralara doğru gelecek gibi duruyor. Mesela teknoloji iyi duruyor. Ulaştırma iyi duruyor. Buraya geçecek gibi duruyor. Burası önemli bir yani tepe olmuş burası. Şu tepeyi geçecek gücü var gibi görünüyor. Turizm iyi duruyor. Bunu konuşuyorduk önceki haftalarda da turizmin iyi durduğunu. İnşaat zaten bayağı önce hareketlenmişti. Şuradan itibaren güzel bir ivme yakaladı. Testine verdi. Çok şık oldu ve yeni bir high yaptı. Yeni bir tepe tam yapamamış. Tam kapanış gelmemiş. Yapmak istiyor. Başka hizmetler dirence gelmiş dostlar. Burası direnç. Şimdi tıklayamadım. Buralar direnç. Yani tepe var. Sonra bir low yaptırıyor.
Ticaret gideri var görünüyor hala şuralara kadar. 25, 26, 590'a kadar. Biraz daha gidebilir bu ticaret. Gayrimenkul bayağıdır iyi görünüyor. Şuradan itibaren konuşuyoruz gayrimenkulü. İyi gidiyor. Hala yükselen trendde. İletişim yavaş yavaş toparlanıyor. Biraz bayağı bir yatay gitti bu aslında. Şöyle bir yakın çekim yaparsak şöyle bir şey görebiliriz. Bunu da aşmaya çalışacaktır. Önümüzdeki hafta aşabilir. İyi görünüyor bu. Taş toprak yavaş yavaş dirence geldi. Sigortalar şuraya doğru gidebilir. Hala burası direnç ama. Yakın bir yerde direnci var. Gıda önemli bir direnç seviyesine yaklaşmış. Gıdaya dikkat edelim. Madencilik de bir direnç seviyesinde. Yani üstlerde hep dirençler var. Burada fitil attı. Ya şu fitil attığı yer direnç işte. Şurası supply. <clears throat> Buraya bir daha gelmeye çalışıyor. Kimya yavaş yavaş toparlıyor ama işte önünde dirençleri var. Yani böyle buralardan daha aşağılarda maliyetlenmeye çalışmak lazım. Şu dirençleri neden bilmemiz lazım arkadaşlar? Dirençler böyle trendi çevirmeyebilir. Ama ne yapar? Size bir alım fırsatı verir. Düşer, buradan alırsınız. Ona dikkat edelim. Kağıt yavaş yavaş toparlıyor. Yani çok favori bir hisse endeks değil. Burayı aşarsa biraz daha netleşir durumu bunun. Elektrik yavaş yavaş güçleniyor. Ama hep dirençler var. Yani dediğim gibi tepeden değil de verdiği düzeltmeyi almak lazım. Bilişim de yavaş yavaş canlanıyor ama zayıf yani diğerlerine göre biraz mıy mıy gidiyor. Buralar hep işte dirençler. İşaretlemeye de gerek yok aslında. Buralar hep dirençler. Aracı kurum önemli bir seviyeye gelmiş aslında. Arz seviyesine de gelmiş. Bir de şöyle bir düşen çizilebiliyor. Şuradan uzanan. Buraya da gelebilir. Bunu biraz işte düzeltme vermesini beklemek daha iyi bence. Altında şöyle bir şey vardı dostlar. Şuraya gelebilir diye düşünüyorum ben hala. Burası önemli. Buradan bir sert satış yedi. Şimdi burada biraz bekliyor. Burada arkadaşlar önemli olan altının şu seviyenin altında kapanış yapmaması. Bu seviyenin altında kapanış yaparsa iş biraz daha uzayabilir. Long için de buraya gelmesi, buradan dönmesi falan lazım. O zaman long için olumlu konuşabiliriz. Şu an için trendde günlükte dönmüş olsa da haftalıkta hala umut var. Yani hala yükselen trendin devam edebileceğini düşünüyorum. Gümüşte çok bir hareket yok. Gümüş genelde yatay gidiyor. Favori değil yani. Altın gümüşe göre daha iyi duruyor. Buna bakıyoruz. Bu yukarı gösteriyor daha.
Bitcoin'de 100 bin ile ilgili bir sıkıntı yaşanıyor. 100 bin üstüne çıktı ama günlük kapanış gelmedi. Yani her ne kadar 100 bin bir direnç değil de hani bir daha çok psikolojik direnç olsa da burada sıkıntı yaşıyor. Hani bir türlü günlük kapanış yapamadı. Ama trend hala aktif. Burada bir şu alttaki likiditeyi alma işleri oldu. Biraz top patlattılar. Hala yukarı doğru bakmaya devam ediyoruz. Bu tür silkelemeler olacaktır. Ona dikkat edelim. Özellikle altcoin'lerde bu tarz işler çok olur. Daha çok böyle düzeltmeler verdiğinde girmek mantıklı. Ama burada görünen yani hareketin hala devam edebileceği yönünde. Hani şunun gibi 3-4 mum yatay devam, 3-4 mum yatay devam, devam, devam gibi ama artık işte bu kollar uzadıkça bacaklar diyelim. Yani bir bacak yapmış, iki bacak, üç bacak, dört bacak bir süre sonra dönecektir bu biraz sonra bir daha devam edecektir. Biraz daha gittikten sonra daha bir derin bir düzeltme gelebilir. Nasdaq Long konuşuyorduk zaten, Nasdaq Long. Eurostoxx Long. Ben Fransa'ya girdim hatırlarsanız Twitter'dan. Paris 40, ne o Fransa 40 endeksini longlamıştım. O long pozisyon devam ediyor. Dolar endeksi 107'den bir döndü. Yavaş yavaş aşağı doğru sarkacak gibi duruyor 104'lere doğru. BIST 100'de evet arkadaşlar dirençteyiz. Dirençte mal almayalım. Direnç geçirirse mal alırız ve buraya kadar gitme ihtimalimiz var. Pazartesi, salı durum netleşir gibi tahmin ediyorum. Bunun haricinde evet dediğim gibi burada prensipleriniz önemli. Hani o dirençten mal almamak, bulutlu havada yağmur yağmayacağına dair iddiaya girmemek gibi prensipleriniz size uzun vadede kazandıracaktır. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşürüz.